Kaza Küçüksu Köprülü Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Küçüksu yönünden Düzce istikametine seyreden seksen bir A T altı yüz yirmi dört plakalı otomobil, Mimar Sinan Caddesi üzerinden Valilik istikametine seyreden otuz sekiz K U dokuz yüz yetmiş plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otuz sekiz K U dokuz yüz yetmiş plakalı otomobil, yol kenarında park halindeki otuz dört J N dört bin beş yüz yetmiş üç, on dört D F üç yüz seksen dokuz, seksen bir B V sıfır altmış bir ve seksen bir F F sekiz yüz otuz bir plakalı otomobillere çarptı. Kaza sebebiyle bölgeye gelen polis ekipleri sürücülere kaza tutanağı konusunda yardımcı oldu. Araçların kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü.
Bektaş kolay gele.
Araba gitti. Araba gitti lan.
Ya. Bay bak ben sustum, ben bir şey söylemiyorum. Çarptım demiyorum. Korktu bizim arkadaş direkt oradan geliyor. Burak ve eşi de oradan çıkıyor. Burası